Seductive. I take you to the candy shop. I let you the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going.
Merhaba arkadaşlar, Blink kanalındasınız. Bugün sizlerle birlikte Lisa nın yaptığı ama yayınlamadığı şarkıya bakacağız. Bir fan bu şarkıyı gidip YG Entertainment'tan almış ve yayınında bunu dinliyor. Hadi gelin beraber videoya bakalım.
Hadi gelin.
面的是 Lisa 唱的，后面不知道是谁唱的，不知道是不是他们。这是韩语版。看 Lisa 的声音。
Lisa yine çok güzel bir şarkı yapmış. Siz şarkıyı beğendiniz mi? Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Bir sonraki videoda görüşürüz.